Herkese merhabalar. Bu videomuzda Başak Burcu'nun on altı ve otuz bir Ağustos kahve falını yorumlayacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz Başaksa bu falı izleyebilirsiniz. Değilse eğer kendi burcunuzun falını bekleyin arkadaşlar. Koç'tan başladım. Başak'a kadar geldim. Diğerleri de sırasıyla gelecek. Öncelikle Ağustos ayı için bir tarot açılımı yapmıştım. bir ve on beş Ağustos için de bir kahve falı baktım. Ve bu da ikinci kahve falınız ve Ağustos ayı için de üçüncü falınız oluyor. on altı ve otuz bir Ağustos için son falımız da geldi arkadaşlar ve bunun haricinde izleyene özel kahve ve tarot falı videoları da paylaşıyorum ayrıca kanalımda. İlk kez karşılaşıyorsanız eğer takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen sizler için şöyle fincanınızı açayım. Bu arada videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve hemen şöyle fincanınızı sizlere göstererek yorumunuza başlıyorum. Evet. Geri geri çekilen bir dil görüyorum. Yani diyor ki birisi size bir konuda ağır konuşmuş ama yavaş yavaş ım, o lafını yutuyor gibi bir şey. Anlatabildim mi? Yani büyük konuşmak, ağır konuşmak, eleştirmek fakat e, tavırlarının zıttı yönde artık giderek e, bunu fark etmek gibi bir şey. Ve aynı şekilde şunu da söyleyeyim. Aynı kişi değil fakat yine benzer bir enerji alıyorum. Aslında size şunu söyleyeyim Başaklar. Bu Ağustos'un on altısı ve otuz biri var ya, size yapılan hataların çok çok bariz fark edildiği bir dönem olacak. Ve burada ikinci gördüğüm şey şuydu. Aslında çok önceden o, yapılmış bir şey var. Ee, ama birisi size bir hata yapmış ama yeni yeni farkına varıp da size yaklaşıma de- değişecek biri var. Bak biraz önce söylediğimde büyük konuşmuş ya da ağır eleştirmiş, şimdi kendini geri çekiyor. Bak burada özür yok ama o laflar aynı süreklilikte gitmiyor. Yani kendini geri adım atmak gibi. Burada ise bir de bir yerde hata yaptığının farkına varıp direkt tavırlarına yansıyacak birisi var. <clears throat> Onu belirteyim arkadaşlar. Bir de geçmişi geçmişte bırakıp geleceğe bakacaksınız. Tamam, böyle mi oldu? Ama bu defterleri bir daha açmıyorum. Bu konulara bir daha girmiyoruz. Bu böyle, bir de şu tepkiyi verebileceksiniz. Mesela işte sen bunu yaptın, şunu yaptın, ben ona rağmen yanındayım falan. Tamam, biliyordun. Kabul etmeseydin, yapmasaydın e, bu tepkileri de gösterebileceksiniz. Yani kimseye sizi e, e, normalde olması gerekenden fazla borçlu hissettirmek ya da suçluluk duygusu yükle, yüklemesi gibi bir enerjiyi vermeyeceksiniz karşı tarafa. Evet.
Burada yıldız görüntüsü var arkadaşlar. Parlamak, öne çıkmak. Yani enerjiniz, duruşunuz. Aslında şunu söyleyeyim. Burada yıldız gibi parlıyorsunuz ama çok ım, gösterişsiz bir şekilde dikkat çekmek. Bu çok daha önemli aslında. Size şunu söyleyeyim. Ee, o kadar coolsunuz ki arkadaşlar. Cool bir şekilde dikkat çekiyorsunuz. Ve yine aynı şekilde şunu söyleyeyim. Sessizliğiniz bile had bildirecek birilerine. Ve birilerine en güzel cevap yine cevap vermemek olacak aslında. Yani e, ben Başaklar'da inanılmaz müthiş bir olgunluk gördüm. Başak normalde de diğer burçlara göre daha olgundur aslında. Hal ve hareket olarak da hem olgun hem oturaklı hem daha kararlı ve istikrarlı, daha detaycı, düşünerek hareket eden, mantıklı, makul. Ama burada özellikle bu dönemde bu, bunun çok daha öne çıkması. Birileri sizin bu e, olgunluğunuzu taşıyamayacak kadar kendini yetersiz hissedecek sizin karşınızda. Size onu çok net söyleyeyim. Evet. Bazı soru işaretleri kendiliğinden ortadan kalkacak arkadaşlar. Yani şöyle, birisi bir cevap verecek de aydınlanacak değil. Zaten zaman gösteriyor gibi. Yani zamanla ortaya çıkar ya bazı şeyler. Tam olarak işte o zamanın geçmesi. Ya bir de hayatınızda bir şeyler eksik. Yani böyle bir tatsız, tuzsuz hissettiren bir şeyler var. Nasıl desem, her şey yolunda gibi ama keyif yok, keyif almıyorsunuz. Bu da hayatınıza yeni bir şeyler çekmek ya da bir şeyler yapmak için sizi böyle bir harekete geçirecek bir güç olarak gösteriyor kendini. Evet, birisi kafasını size dayamış. Aslında kendi düşüncelerini sizin benimsemenizi istiyor Başaklar. Başak'ta şu var, başkalarının fikrinden çok fazla etkilenmemek ya da etkilenecekseniz bile gerçekten size de mantıklı geldiği için etkilenirsiniz. Yani sırf o kişiyi seviyorum ve o kişi böyle dedi diye ondan etkilenmezsiniz. Ama bu kişide şu var. Mesela şöyle, o benim eşim ve haliyle benim eşim benimle aynı düşünmeli. Ya da o benim kızım, oğlum neyse. Yani aslında aileniz, akrabanız, eşiniz, sevgiliniz gibi birilerinin e, sırf o yakınlık derecesinden dolayı e, sizinle aynı fikirde olmayı beklemesi, istemesi gibi. Fakat siz diyorsunuz ki ben ayrı bir bireyim, farklı bir düşüncem olabilir. E, burada e, belki düşünceleri kısmen almak ama kısmen de kendi yine farklı olduğunuz şeyleri savunmak gibi durumları, konuları. Evet. Burada birisiyle aranıza geçici bir süreyle girmiş bir kişi aradan çıkıyor arkadaşlar. Bu da şundan bahseder. Mesela birinin etkisinde kaldığı için sizinle arasına mesafe koymuş birisi. Ama e, sanırım bu sözün etkisinden çıkıyor ya da bu kişinin etkisinden çıkıyor ki tekrar o, o aranızdan kaybolup size doğru bu kişinin yönelmesi gibi mesela. Biraz böyle bu tarz bir durum.
Evet. Size bir şeyleri sormaya cesaret edemeyen insanlar bunu biraz daha dolaylı yollardan öğrenmeye çalışıyor arkadaşlar ya. Yani izleniliyorsunuz sanki. Gizliden gizliden bir kontrol etme, takip etme, merak edip bakma, gözetleme. Anlatabildim mi? Böyle şeyler var. İki tane kısa yolunuz çıkmış bu arada. Ağustos ayında, Ağustos ayı bitmeden böyle hesapta olmayan yollara gidebilirsiniz. Ya da gitmeseniz bile en azından Eylül ayı için planlanabilir. Çünkü yollar açık görünüyor açıkçası. Birinin de sizi giderek rahatsız etmesi arkadaşlar ya. Şimdi mesela e, birisi sizi mesela basit basit şeylerde e, kullansa bile umursamayabilirsiniz. Neyse ya bir şey olmaz. üç kuruş değil mi? beş kuruş değil mi? Ama burada giderek bunun dozu arttığında ve bunu sık sık yaptığında artık rahatsız olursunuz. Yeter. İşte burada durum bu. Birisi kendince kar sayıyor bazı şeyleri. İşte size ödetmek ya da size yıkılmak ya da hep mesela şey, bazı insanlar var. Hep ben ona gideyim, o hiç bana gelmesin de ben bir şeylerle uğraşmak zorunda kalmayayım gibi. Yani bu buna benzer tavırların etkisi aslında. Bir de Başaklar yeni bir mecraya atılıyorsunuz. Şimdi yeni mecraya atılmak ne demek? Şimdi mesela şöyle örnek vereyim. Misal Instagram kullanıyorsunuz ama TikTok'unuz yok. Oraya da bir hesap açıp oluşturup aktif olarak kullanmaya başlamak gibi. Ama bu sadece sosyal medyayı kapsamaz arkadaşlar. Normalde olmadığınız bir yerde olmaya başlamak. Burada ben de varım demek. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela yeni mezun olan birisi için bir C V oluşturup o iş platformlarında yer almak gibi. Yani buna benzer hiç daha önce olmadığınız bir yerde olmaya başlıyorsunuz. Bunu gösterir. Bu da işte bir şeylerde değişim, sosyallik ya da hayata karışmayı gösteriyor daha çok. Ve tabağınızla devam ediyoruz. Evet, sizinle ilgili değil ama çevrenizde olup biten güzel gelişmelerle sevineceksiniz arkadaşlar. Yakınlarınız, sevdikleriniz, onların hayatında olan bazı güzel olayların haberleri gelecek kulağınıza ve buna mutlu olacaksınız. Hane içinde bir laf, söz, tartışma, bir şeylerin konusu mu gelip geçiyor? Mesela hanede birilerinin tartışıyor olması gerekmez. Ama işte atıyorum hani bazen olur ya, çelişkili bir mevzu vardır ya da işte ne bileyim bir miras mevzusu vesaire. Mesela sürekli bu konu konuşulur ama negatif enerji yayan bir konudur bu. Sürekli o konu mesela hiçbir zaman çözülmüyor ama sürekli konuşulup konuşulup bir şeye de bağlanmıyor. Daha çok can sıkıyor gibi. Örnek olarak verdim ama bu tarz bir şey bu sanki. Evet.
Yani bak yine sessizliğinizle bile coolsunuz dedim ama burada yani bırakın konuşmayı, konuşmanıza gerek kalmayacak ki zaten Başaklar. Gözlerinizle bile birilerini korkutuyorsunuz. Yani vermek istediğiniz mesajları dolaylı yollardan o kadar güzel vereceksiniz ki hiç ağzınızı açmanıza gerek kalmayacak. Bir bakışınızla e, ne demek istediğinizi anlatmak. Ya bakışlarınız, mimikleriniz, her şeyiniz çok etkili, onu söyleyeyim. İnsanlar üzerindeki etkiniz bu ara biraz daha konuşmadan olacak. Daha az konuşarak olacak ya da <clears throat> az şeyle çok şey anlatacaksınız. Böyle bir enerji var. Evet. Hane içinizde bir kapalılık enerjisi görüyorum. Herkes ketum gibi. Herkes kendi içinde bir takım sıkıntıları var ama kimse kimseyle bir şey paylaşmıyor. Derin konuşmalar yok. Birbirinizden destek istemiyorsunuz sanki arkadaşlar. Herkes kendi işini kendi halletmeye çalışıyor gibi. Her zaman böyledir demiyorum. Muhtemelen belki bu dönemde böyle daha çok hissediliyor ama herkes bir kendi aleminde görünüyor. Evet. Burada bir balık göründü arkadaşlar. Yani diyor ki para elinize geçmese bile görünmüş olması en kötü Eylül ayında geçeceğini gösterir. Çünkü bir para nereden bekliyorsunuz bilmiyorum ama görünmüş koca bir balık şeklinde. Bu da yakın zamanda geleceğini gösterir tabii ki. Kısa boylu bir erkekle bir sorununuz mu var arkadaşlar? Ya kısa boylu dediğim çok kısa olmasına gerek yok ama e, hani uzun boylu değil yani en fazla olsa orta boylardadır yani. Hani bir yetmiş beş yani bir seksen yok, öyle diyeyim size. Böyle bir erkeğin, e, bir erkekle bir sorunuz var ya, böyle bir erkekle, ama halledeceksiniz çünkü konuşulma var. Fakat anladığım kadarıyla o sizin huyunuza gidecek. Çünkü burada şey var, hmm, tavrında böyle mesela özür dilemeden yapıcı olmak. Mesela birisi özür dilerim demez ama hani tamam öyle memnun kalmadıysan şöyle yapabiliriz gibi çözüm önerileri sunar. Biraz daha böyle bir şey. Çözüm ondan gelecek der. Evet. Bir yerde herkesin birbirine benzediği bir ortam var arkadaşlar. Bu ortamda bulunmak dahi istemiyorsunuz. Yani şey gibi düşünün. Bütün, bütün akrabalarınızın aynı görüşte olması, bütün komşularınızın, işte ne bileyim bütün iş arkadaşlarınızın gibi. Oraya dahil olmak istemiyorsunuz ama mecburen girip çıktığınız bir yer gibi. Fakat e, etkilenmeden sadece ya enerjisel olarak orada değilsiniz. Yani bedenen varlığınızı sürdürüp gidiyorsunuz gibi. Böyle bir yer gördüm. Evet. Burada arkadaşlar eklem yerlerinize dikkat edin. Belki çok spor yapmak ya da ani hareketler yapmak, çok bedenen yorulmak gibi bir durumun etkisi olarak da eklem yerlerinizde kollar, bacaklar gibi, özellikle sırt, omuz gibi. Yani bu tarz yerlerde işte geçici ağrılar olabilir diyor.
Evet. Bir de duyduklarınızın kulağınıza hoş gelmesi. Bu da duyacaklarınız, bir takım kelimeler değişiyor arkadaşlar. Yani mesela şu vardır. Birisi mesela yeni bir işe başladınız değil mi? Direkt size sen diye hitap eder. Bundan rahatsızlık duyabilirsiniz. Giderek o sen lafının size dönmesi gibi. Şimdi bu önemli bir detay olmayabilir. Bazıları önemsemeyebilir. Bunu örnek olsun diye söyledim. Mesela siz orada aslında bir mesafe koymak istemişsiniz. Ya da herkese böyle davranıyorsam ben de böyleyim. Hani işte yaşımdan dolayı beni küçümsemiş olabilir. Ya da bir anda benimle bu kadar samimi olabileceğini düşünmüş olabilir. Ama o tavır giderek değişti. Yani burada e, gerektiği değeri alabilmek, o saygıyı görebilmek gibi bir durum. Bunu yansıtır. Evet, bir kurdele ama o kadar afilli bir kurdele ki arkadaşlar. Sizin için çok önemli olacak bir başlangıç var. Ama bu özellikle hayatınızda birisi yoksa bir ilişki başlangıcı olabilir. Bir dostluk başlangıcı olabilir. Yani güzel bir bağ kurmayı daha çok e, bana hatırlattı. Yani bir hayvanı sahiplenmek, e, hayatınıza almak gibi de olabilir. Sanki bir canlıyla bağ kurmak gibi bir şey. Çünkü kurdelenin bu kadar afili ve süslü olması size duygusal bir destek ya da bir şey katacak bir durumu simgeliyor arkadaşlar. Onu belirteyim. Ağustos ayı bitmeden böyle bir durum olacak. Bu arada Ağustos'un ikinci haftasında daha çok e, iletişimsel olarak yoğun olabilirsiniz. Yani şöyle diyeyim. Ağustos'un üçüncü haftası evet birazcık daha o istemediğiniz etkileşimleri durdurmak ya da azaltmak gibi, ertelemek gibi özellikleriniz olacak ama Ağustos'un son haftasında sanki mecburen maruz kalacaksınız gibi bir şeylere. O yüzden istemediğiniz halde çok fazla telefonla konuşmak, işte mesajlaşmak ya da birebir yüz yüze gelmek gibi durumlar olabilir der. Ve son kez bu cümlelerimle de Başak Burcu'nun on altı ve otuz bir Ağustos kahve falını burada tamamlıyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.